Efendim iyi akşamlar, merhabalar. Basketbol Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim. Bugün karşınızda 30 Nisan'ı 1 Mayıs'a bağlayacak olan gecede NBA'de oynanacak olan maçlar ve bu akşam oynanacak 30 Nisan akşamında oynanacak olan Euroleague maçları için, daha doğrusu bir maç için, Euroleague'deki tek maç için karşınızdayım. Maccabi Panathinaikos maçına dokunmayacağım. Birazdan sebeplerini söyleyeceğim. Olympiakos Barcelona maçını ise yorumlayacağım efendim diyelim. Toplamda bir hayli, yani inanılmaz tabii ki o NBA'in en yoğun, en böyle <laughs> akıcı bültenlerinden, metrobüs bültenlerinden biri olmasa da fena bir bültenimiz yok. Çok böyle tek maçımız yok en azından diyelim. Umarım keyifleri iyidir. Ben biraz dün de topluluk sekmesinden duyuru yaptığım gibi yani dün rahatsızlandım. Bugün biraz daha iyiyim. Biraz sesime yansımış durumda aslında ama yani yine de toparlamaya çalışıyorum. Yani dinlenmeye çalışıyorum. Bol bol işte sıvı tüketmeye çalışıyorum. Bakalım hani umarım çok daha iyi olacağım. Boğazımda bir sıkıntı var. O yüzden ara ara öksürebilirim. Hemen suyumu da yanıma aldım. Şöyle göstereyim efendim. Yani suyun da neyini gösteriyorsam. Benim de influencerlığım böyle efendim. İşte su gösteriyorum yani. <laughs> Benim en büyük mal varlığım suyum falan diye. Efendim şöyle bahsettiğim gibi Olympiakos Panathinaikos beni andı. Olympiakos Barcelona maçından başlayacağız. Akabinde New York Knicks, Philadelphia ve son olarak da Milwaukee Bucks, Indiana Pacers maçlarını sizlere yorumlayacağım. Toplamda 3 tane de oyuncu bahisim var. Yurt dışında yaşayan dostlarımıza. Toplamda o yüzden 6 tane tercih, tahmin paylaşmış olacağım. Şuradan başlayalım efendim. Dün az önce söylediğim gibi yayın yapamadım ne yazık ki ama topluluk sekmesinde yine az önce paylaştım yayına girmeden. Katıl grubumuzda dün şov vardı. Toplamda 5 tane tahmin paylaştım. Hepsi kazandı. 5'te 5 isabet yakaladık. Full çektik. Yani inanılmaz bir akşamdı. Bu zaten yani son 3 haftadır falan inanılmaz gidiyoruz. Akıl almaz bir gidişatımız var. Maşallah diyelim. Zaten sizden yani topluluk sekmesinde paylaştığım duyurumda da istediğim gibi nazar boncuğu istiyorum bol bol yorumlara. Nazar efendim olmayalım diyelim. Yine efendim karşınızdayım. Hasta olmama rağmen. Yani dün bir izleyicimiz yazmış yorumlara topluluk sekmesindeki duyuruma hani hastayım diye belirttiğim duyuruma alıştık hani bir süredir yoksun zaten gibi. Yani biraz beni üzdü bu yorum çünkü ben hani bildiğiniz gibi beni tanıyanlar zaten uzun süre takip edenler bilecektir. Ben her gün yayın yaptım bu sezon. Yani çok istisnai birkaç gün hariç her gün yayın yapmaya çalıştım. Hasta da olsam, çok da yoğun olsam da gece de olsa yani geri geldi biliyorsunuz. Gece 12'de 1'de falan <laughs> yayın paylaştım. Bir ara internet sorunum vardı. Hani biliyorsunuzdur. Bir upload sorunu yaşıyorduk kablonetten kaynaklı. Yaklaşık 2 hafta falan sürdü. Gecenin 1.30'unda falan yayın paylaşıyordum. 4 saatte falan yükleniyordu çünkü 15 dakikalık 20 dakikalık videolar falan. Her neyse efendim. <coughs> Kusura bakmayın diyelim. Yani ölüyor da olsam efendim işte karşınızdayım falan diye böyle acı devşirmişiz. Acılı ama acının reklamını yapmak ülkemizde ne yazık ki çok prim yapan bir şey. Ben sevmem, o yüzden acının reklamını yapmayacağım. Ama yani bu hasta kardeşinizle de bir yardım etmek isterseniz IBAN'ımı bırakıyorum. <laughs> Diyelim. Efendim başlayalım. Gecenin ilk maçı. Şöyle başlayalım. Maccabi Tel Aviv Panathinaikos müsabakası akşam saat 8'de başlayacak ama şöyle bir durum var. Yani o maça bir tahmin paylaşmayacağım. Evet, ilk iki maçtan kaynaklı bir, yani en alt baremlerden üst alınabilir. Mantıklı gözüküyor ama paylaşmayı düşünmüyorum. Ben çünkü bahis almayacağım. Bahis almayacağım. Kendim oynamayacağım bahisi paylaşmak istemem. Paylaşmıyorum da zaten. O yüzden bu maça ben bahis almayı planlamıyorum. Hani siz de yanıltmamak adına paylaşmayacağım. İki tarafında kazanabileceği bir maç. O yüzden tahminim yok. Akşam saat 9.30'daki Olympiakos Barcelona maçından başlayalım. Efendim Euroleague'de 3. maç oynanıyor bu serinin. İlk iki maçta, ilk maçı serinin ilk maçını Olympiakos deplasmanda çaldıktan sonra serinin ikinci maçında Barcelona maçı çok iyi başladı. Olympiakos toparladı ama Barcelona bir şekilde finish çizgisini geçti. Buzzer çaldığında Barcelona öndeydi efendim 8 sayılık bir farkla. Serinin ilk maçında 152, serinin ikinci maçında 146 sayı oldu. Olympiakos'un evine şimdi Yunanistan'a Pire'ye gidiyoruz efendim. Atina'nın içindeki ufak bir <coughs> tekrardan kusura bakmayın, bir yudum alacağım. Hasta da olsam işte efendim. Ya bu arada hemen yani yeri gelmişken bir es vermişken söyleyin lütfen, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abonelikleriniz çok değerli, yorumlarınız çok değerli efendim. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın diyelim. Efendim <clears throat> Olympiakos bildiğiniz gibi yani serinin ilk maçını çaldıktan sonra ikinci maç çok kötü oynamadı ama ne olursa olsun <coughs> gıcık yaptık efendim. Ne olursa olsun yani deplasmanda saha avantajını ele geçirdi ve iç sahada oynayacağı iki maçta kazanırsa Barcelona'yı eleyip Final Four'a kalacak bir vaziyette Atina'ya geldi. Bugün tabii ki maçta favori çıkacaklar maça. Kazanma ihtimalleri de yüksek. Barcelona bu sene yani bildiğiniz gibi Roger Grimau ile birlikte çok iyi bir iç saha takımı oldu ama deplasmanlarda deplasman fakiri bir görüntü çizdi. Her ne kadar yüksek bütçesine rağmen deplasmanlarda hiç o büyük takım, büyük takım kültürünü yansıtamadılar. Olympiakos da aksine iyi bir iç saha takımı. Basketbol kültürü Barcelona'dan bile çok daha gelişmiş, çok daha yaygın bir kulüp. Ben bugün Olympiakos'un yeneceğini düşünüyorum ama taraf bahisine bir paylaşım olmayacak. Olympiakos her zaman kendi sahasında tempoyu düşürmeyi seviyor. Deplasmanlarda bile çok yüksek skor çıkmamışken bence Olympiakos'un kendi sahasında burada Olympiakos'un da tempoyu düşürmesiyle beraber ben çok yüksek skor beklemiyorum.
O yüzden benim buradaki tercihim şöyle olacak. Olympiakos Barcelona maçında toplam 158,5 baremden alt önereceğim. Nesne.com üzerinde şu anda 1.45'lik bir oran var. Hani İddaa.com üzerinde kral oran falan olayında muhabbetinden daha yüksek oranlar yakalayabilirsiniz ama ben Nesne.com'dan paylaşıyorum an itibariyle ve 158,5 altı oranı 1.45. Dediğim gibi temponun çok yüksek yükselmesini beklemiyorum. Belki maçın ilk çeyreğinde falan yüksek skor çıkabilir ama özellikle maçta yakın geçerse son çeyreğiyle beraber savunmaların sıkılaşmasıyla beraber bu baremden altta kalmasını bekliyorum diyelim efendim. Şimdi Euroleague'i bitirdik. NBA tahminlerine geçelim efendim. <coughs> Kusura bakmayın, biraz bol öksürüklü bir program oluyor ama yapacak bir şey yok. New York kendi sahasında Philadelphia'yı ağırlıyor efendim. New York'ta bugün takımın ana yıldızı Jalen Brunson'ın probable işaretlendiğini oynayacağını söyledim. Mitchell Robinson belirsiz. Onun dışında şutör isim çok da süre almıyor gerçi ama Bojan Bogdanovic out efendim, bu akşam olmayacak. Philadelphia cephesinde ise Joel Embiid'in migren kaynaklı belirsizliği var. Hem de hani o dizindeki sıkıntı kaynaklı belirsizliği var ama yani artık serinin son maçı da olabilir Philadelphia için. Hani win or go home denilen, aslında 3-3 olduğunda win or go home maçı deniyor serinin son maçı, 7. maçı uzadığında ama Philadelphia için Philadelphia bugün kaybederse eve dönecekler. Seri bitecek. O yüzden Joel Embiid'in oynayacağını varsayacağız. <coughs> Bir yudum daha alayım efendim. Yayın yapmak için nelere <laughs> bayağı bir <clears throat> katlanıyoruz efendim. Ne sağlık olsun, önemli olan tabii. Ne beraber de olabilmek. Kelly Oubre'nin de muhtemelen oynayacağını söyledim. Onda da bir hastalık kaynaklı belirsizlik var. <coughs> Efendim New York bildiğiniz gibi seride 3-1 önde. Önce iç sahada başladı seriye New York. New York'un sahasında basketbolun Mekke'sinde oynanan maçlarda New York 2-0 öne geçti. Philadelphia'nın sahasındaki ilk maçta Philadelphia inanılmaz bir hücum gücü sergilediği maçta öne geçti ve yüksek skor üreterek maçı kazanmıştı. Serinin son maçında ise 4. maçta ise New York yine Philadelphia'nın maçın büyük bir bölümünü önde götürdüğü maçta deplasmandan galibiyeti çıkarmayı bildi. <coughs> Bayağı bir gıcık yaptım. <coughs> Efendim <clears throat> tekrardan <clears throat> kusura bakmayın diyelim. <clears throat> Sesim de bayağı bir gitti. <clears throat> İşte yayında <clears throat> sesi kaybediyoruz efendim. Philadelphia için efendim bu yani kazan ya da evine dön maçı. Bugün kaybederlerse Philadelphia eve dönecek ve hani sezon onlarında tamamlanmış olacak ki zaten Joel Embiid'in sezonun büyük bölümünü kaçırdığını düşündüğümüzde Philadelphia'nın <coughs> normal sezonu zaten 7. bitirmemesi bile gerekiyordu ama hani hak ettikleri sıra bu değildi. Joel Embiid'in hala dizindeki sorundan da kaynaklı. Tabii New York'un da hani sert bir takım olması kaynaklı. Philadelphia 3-1 geri düştü.
<coughs> Tekrardan <coughs> kusura bakmayın efendim. Yayın bayağı bir yani 9 dakikalık yayının yarısı öksürükten devam etti. Efendim şöyle ben de çok uzatmayayım artık. Yani çok da zaten konuşabilecek herhalde bir durum yokmuş. Benim şöyle bir tercihim olacak. Evet, serinin son maçı olabilir Philadelphia adına. New York bugün kazanırsa seri bitiyor. Ama ben bugün Philadelphia'nın Joel Embiid eğer o inşallah oynayacaktır ve Maxey ve Embiid'in önderliğinde Philadelphia'nın son kurşununu sıkmasını bekliyorum. Benim buradaki tercihim New York Philadelphia müsabakasında Philadelphia'nın New York kazansa bile handikapta kalacağı yönünde olacak tercihim. <coughs> Artı 7.5 handikaptan 2 olacak. Philadelphia yani şöyle bu bahis şu demek, maçı kazanabilir, kaybetse bile maksimum 7 sayı fark yiyebilir demek efendim bu bahis artı 7.5 handikaptan 2. İddaa oranı 1.41. Geçelim artık efendim gecenin son maçı Milwaukee Bucks Indiana Pacers ağırlıyor. <coughs> Kusura bakmayın efendim. Indiana'da bugün Haliburton'un belirsizliği var ama oynama ihtimalleri var. Yani oynama ihtimali gene var. Sırtında spazm yaşıyormuş. Milwaukee cephesi de bildiğiniz gibi çok sorunlu. Yani Giannis daha hiç seriye giremedi bile, hiç oynayamadı, sahaya çıkamadı. Bugün yine oynaması zor gözüküyor. Middleton oynayacak gözüküyor. Lillard zaten hani aşil sakatlanması gerginliği oldu. O yüzden oynamayacaktır muhtemelen. <coughs> Bir daha efendim su içeyim. Kusura bakmayın diyelim tekrardan. Efendim seride Indiana 3-1 önde. Yani sahaya çıkamadı bildiğiniz gibi ve hani bugün Indiana deplasmanda Bucks'ı yenerse seri bitecek ve Indiana bir üst tura çıkacak diyelim. Bucks bugün tabii Giannis'in de oynama durumu zor olsa da yani Middleton'la, Brook Lopez'le yine işte AJ Green'le vesaire Livingston'la falan direnmeye çalışacaktır. Patrick Beverley ile vesaire ama hani Indiana <coughs> her zaman bildiğiniz gibi yüksek skorlara çıkabilen bir takım ve <clears throat> çok yüksek tempoda oynayan bir takım ve Milwaukee Bucks'a karşı bu seviyede 3-1 öne geçmelerindeki en büyük etken Indiana'nın <clears throat> koş koş basketbol oynamasıydı. <coughs> Sesim yine gitti. <clears throat> Benim bugün o yüzden şöyle bir tercihim olacak efendim. Indiana yine bence ilk yarıdan hızlı bir şekilde başlangıç yapmak isteyecektir. Milwaukee de bence buna uyum sağlayacaktır. İlk yarı baremlerini düşük buldum. O yüzden benim buradaki tercihim Milwaukee Indiana müsabakasında ilk yarı 103.5'tan üst olacak. Yani ilk yarı minimum 104 sayı çıkar diyorum. 103.5'tan üst. Nesine.com'da şu anda 1.47'lik bir oran var.
Hani değerlendirebilirsiniz diye söyleyebilirim efendim. <coughs> Sesim de bir hayli gitti. <coughs> Efendim hemen bayağı da tabii yayında hastalandık daha da. Beğenileri unutmayın, yorumları unutmayalım lütfen diye söylemiş olayım. Oyuncu bahislerini paylaşayım yurt dışında yaşayan dostlarımıza. Bugün 3 tane oyuncu bahisim olacak. <coughs> Efendim son kurşununu sıkacak olan Philadelphia'nın yıldız oyun kurucusu Tyrese Maxey'nin sayı artı asist toplamında 30.5'tan üst yapacağını düşünüyorum. Milwaukee Bucks'ın pivotu Brook Lopez'in 1.5 üçlükten üst yapacağını, yani en az 2 tane üçlük atacağını düşünüyorum. Ve son olarak Orlando Magic'in etkili kanat oyuncusu Paolo Banchero'nun 21.5 sayıdan altta kalacağını düşünüyorum efendim. Toplam 6 tane bahis paylaşmış oldum. Like atmayı unutmayın lütfen. Benim de sesim <clears throat> yayında bayağı bir gitti. Kendinize iyi bakın efendim. <coughs> Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Ben de biraz dinleneyim bari. Demek çok uzun dakikalarda monolog yapabilecek seviyede değilmiş sesim. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.